Sevgili seyirciler, Engelsiz Spor programına hoş geldiniz. Bu haftaki programımızı doğa harikası bir yerden, Karabük'ün Ovacık ilçesinden gerçekleştiriyoruz. Ampute Futbol Milli Takımımız Avrupa Şampiyonası hazırlıklarını işte bu tesislerde sürdürüyor. Biz de Engelsiz Spor programı olarak onlara konuk olduk.
Ampute Futbol Milli Takımı yeni teknik direktörü İsmail Temiz yönetiminde ilk çalışmasını Karabük'te gerçekleştirdi.
Gel, gel, gel.
Ovacık Kamp Eğitim Merkezi'nde iki grup halinde yapılan kampa 40 sporcu katıldı. Milli Takım Teknik Direktörü yeni dönemde çıtayı daha da yükselteceklerini söyledi.
Birinci dönem çalışmaları çok verimli geçti. Sporcular gerçekten çok istekli, azimli. Herkes o 15 kişilik kadroya girmek için elinden gelenin fazlasını yaptı. Öncelikle biz geniş kapsamlı yapmamızın nedeni ülkemizdeki olan yetenekli genç sporcuları milli takıma kazandırma adına onların hem kendilerini görme hem bizim onları görmemiz açısından önemliydi. Kısmet olursa önümüzdeki dönemlerde yeni kan, yeni heyecan ve bu işe gerçekten gönlünü vermiş olan sporcu kardeşlerimizle yola devam etmek istiyoruz. Öncelikle kadromuzu gençleştirme demeyelim. Milli takım aslında genç olması çok büyük avantaj ama daha yaşını başına almış olan sporcu arkadaşlarımızın da büyük tecrübeleri var hakikaten. Bu çalışmalarda, özellikle oradaki yaptığımız çalışmalarda görüyoruz bunları. Onların tecrübesi, gençlerin enerjisiyle yeni bir kanla daha iyi yerlere götürmek istiyoruz milli takımımızı. Siz de biliyorsunuz ki 2007'den bu yana milli takımımız stabil durumda. Yani bir aşama kaydedemedik. Olduğumuz yerde aşağıda düşmedik ama yukarıya da çıkamadık. Biz bu kabuğu kırarak inşallah ülkemize hem dünya şampiyonluğunu hem de Avrupa şampiyonluğunu getirmek istiyoruz.
Fatih, sen bu iki kamp dönemini nasıl değerlendiriyorsun?
Çok teşekkür ederim böyle bir şansı bize verdiğiniz için Cem abi. TRT her zaman yanımızdaydı ve yanımızda olmaya devam ediyor.
Biz Milli Takımlar Baş Antrenörü İsmail Temiz nezaretinde kampı iki etap olarak düşündük. Birinci etapımız 15 sporcu kardeşimizle başarılı bir şekilde bitti. İkinci etapta halen devam ediyor. Çok güzel bir ortamda çalışıyoruz. Çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor dediğim gibi. Güzel bir ortam, iyi bir arkadaş grubu. İsmail Hocam'ın da söylediği gibi eskiler ve yenilerin olduğu bir grup. Çok iyi çalışan, çalışma azmi gösteren arkadaşlarla beraberiz. Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyoruz, evet. Burayı etap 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 bitirip ikinci kampa, üçüncü kampa daha da hazır hale gelerek Avrupa Şampiyonası'na güçlü ve istenilen düzeyde gideceğimizi düşünüyorum. İsmail Hocam ve biz arkadaşlarımız bu hususta bize çok yardımcı oluyorlar. Harmanlanan, harmanlaşan ve bir bütün olan Türkiye ile biz Polonya'ya gideceğiz. Eksiklerimiz var. Elbet bunları burada görüyoruz. Tamamlama yoluna gidiyoruz. Çalışma ortamımız çok iyi. İnşallah da burayı da bitirip bir sonraki kampa hazır olacağız.
Doğa harikası Ovacık Kamp Eğitim Merkezi'nde çalışmalarını sürdüren sporcularsa gelecekten umutlu.
Evet Emrah, sen kameralar karşısında biraz heyecanlanıyorsun, konuşmakta zorlanıyorsun.
<laughs> Evet, doğru söylüyorsunuz. Heyecanlanıyorum. Bugün kampın ikinci günü. Burada çok güzel bir hava var. Tam futbol oynamaya elverişli. Çalışmalarımız çok güzel gidiyor. 3 günümüz daha var. Bunları da en iyi şekilde değerlendirip hazır olacak inşallah.
Senin heyecansız halini düşünemiyorum. Hepsini teker teker <laughs> söyledim.
Teşekkür ederim.
Evet, gerçekten güzel bir ortam var. Peki sen ilk defa ampute futbol milli takım kampına katılıyorsun. Uyum nasıl? Arkadaşlarınla anlaşma nasıl?
Arkadaşlarımla anlaşmam çok iyi. Bazı arkadaşları tanıyorum zaten. Hepsi kendi takımlarında başarılı arkadaşlar. Ben de elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Başarılı olup burada kalıcı olmak için.
Elimden geleni yapıyorum.
Evet, aynı şey.
Evet, yorucu bir antrenman daha geride kaldı.
Yorulduk bayağı. Çift kale maçımız vardı. Zevkli geçiyor antrenmanlar, gayet zevkli. Herkes eğleniyor birbiriyle. Uyum içerisindeyiz. Avrupa Şampiyonası var önümüzde. Allah nasip ederse biz de seçilip gideceğiz.
Mutlaka terk edip gidecek bir gün. Sanma, kanma, <laughs> kanma sever gibi göründüğüme. Seni sevmiyorum diyecek bir gün.
Abi şimdi işte pazar yerindeyiz. Benim bir arkadaşım var. O salata falan satıyor yani. Anlatamıyorum abi ben bunu.
Gayet de güzel gidiyordu, sen devam et.
İşte salata anlatıyor.
Anlatamıyorum kısmını sıkar.
Salata satıyordu. İşte bir tane bir abla geldi işte şey kaç para dedi salata. Ben de işte 1,5 liraya kadar o 1 liradan ileri gitti yani. 1 lira gitti.
Sonra
Geçmişten günümüze kadar ben de milli takımda yer alıyordum. Hala da almaya devam ediyorum. Zamanında şu anki kaptanım bize abilik yaptılar. Şimdi biz de küçüklerimize elimizden geldiği kadar abilik yapmaya çalışıyoruz. Kampta da işte elimizden geldiği kadar eğlenceli olmaya ama antrenman saatleri dışında eğlenceli olmaya çalışıyoruz.
Kapanacak gözlerim murad almadan ahtım var benim o nazlı yardan.
Söylüyor mu?
Sporcular için kamp döneminde en önemli şeylerden biri de yemeklerin kalitesi. Ovacık Kamp Merkezi'nin yemekleri sporculara göre mükemmel.
Evet Savaş, afiyet olsun.
Sağ ol abicim.
Ne güzel yemekler bunlar.
Valla yemek güzel gözüküyor.
Onun için mi çifter çifter aldın?
Ya pilavı sevdiğim için aldım iki tane. Az geliyor diyelim yemek. Fazla alamıyorum. Cüssemi kaldırmıyor az yemeği.
Sevgili seyirciler, şu anda Ovacık'taki seyir terasındayız. Ampute futbol milli takımımızın kampı ile ilgili görüntülerimiz burada sona eriyor. Şimdi sizi Gölbaşı'na götürmek istiyoruz. İşitme Engelliler Futbol Milli Takımımız da Almanya'da yapılacak Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyor. Dilerseniz o kampla ilgili görüntülerimizi seyredelim. Tekrar burada birlikte olacağız.
İşitme Engelliler Milli Takımı ilk kez katılacağı Avrupa Futbol Şampiyonası'ndan umutlu. Milli Takım Teknik Direktörü Ali Metin nezaretinde yapılan kamp çalışmalarına Engelsiz Spor programı olarak konuk olduk. Milli Takım Teknik Direktörü Ali Metin, gruplarında zorlu rakipler olmasına rağmen Türkiye'ye kupayla dönmeyi amaçladıklarını söyledi.
Milli Takım Teknik Direktörü Sayın Ali Metin'le birlikteyiz. Hocam, nasıl gidiyor çalışmalar?
Çok iyi gidiyor çalışmalarımız. Yani Avrupa Şampiyonası'nda inşallah bir derece yapacağız.
Ama daha önce yaşanmış bir şampiyonluklar var.
Hedefimiz
Onun altında kalmamız <laughs> gerekiyor.
gerekli de biz yine bir derece. Çünkü daha önce hiç Avrupa'da bir derecemiz yok bizim. İşitme engelli milli takım olarak derece elde etmemişiz. Ama buradaki hedefimiz tabii bir ilk üç diye düşünüyoruz. Çünkü Avrupa'daki kulüpler, takımlar daha kuvvetli.
Almanya'da olacak bu şampiyona, Hannover kentinde olacak.
Evet, Hannover.
Grubumuzdan biraz bahsedelim.
Grubumuzda işte Fransa iyi bir takım var. Fransızlar var. Hırvatlar iyi bir takım.
Belçika'da tabii şu andaki şeye bakarsanız onlar da gündemde genç bir ekipleri var. İyi bir ekip oluşturdu onlar da. İlk maçımızı Belçika ile oynayacağız. İkinci maçımız Hırvatlarla, son maçımız grupta Fransızlarla. Grupta tabii ilk ikiye girdiğimiz zaman çeyrek final ve finallere kalmış olacağız. Hedefimiz tabii gruptan bir çıkmak bizim. Bir çıktığımız zaman avantajları daha iyi oluyor. Rakiplerimiz diğer grupların ikincileri oluyor. Yani inşallah gruptan bir hedefimiz bir çıkmak.
Sporcular ilki Türkiye Futbol Federasyonu Riva tesisleri olmak üzere iki kamp dönemi geçirdiklerini, bu iki çalışmanın ardından Almanya'daki Avrupa Şampiyonası'na hazır hale geldiklerini belirttiler.
Çalışmalar nasıl gidiyor bir sorabilir misin lütfen?
Çok çalışıyoruz, süper. Antrenmanlarımız iyi, hocalarımız iyi, arkada hava da çok güzel. Çok moralimiz de çok güzel ve rahatsız diyor.
Peki Avrupa Şampiyonası'ndaki hedef ne olacak?
BHP Şampiyonası arkadaş grubum sağlam, hazırız. Tek düşündüğümüz 3. sıra. Üçüncülük hedefimiz odur. 1, 2, 3 garanti olarak istiyoruz diyor. Antrenmanlarımız güzel, arkadaşlarımız sağlam, kafalarımız da uyuşuyor. İnşallah şampiyon olacağız.
Konya Cumhuriyet Çim sahasında İşitme Engelliler Ligi'nde şampiyon bu hafta belli olabilir sevgili futbol severler. Konya İşitme Engellilerle Elazığ Belediyespor'un mücadelesi. Konuk Elazığ Belediyespor bir puanla daha ayrılırsa şampiyonluğunu ilan edecek bu sahada. Ve topu ağlara gidiyor karşılaşmanın henüz 5. dakikası. Soner'in pası, Atilla takımını 1-0 öne geçirdi. İşte tekrar seyredelim. Soner güzel bir göğüs kontrol. 10 şutu kaleciden geri dönüyor. Konuk takım 2-0 öne geçiyor. Ataklar sürüyor. Soner bu fırsattan yararlanamayan isim oluyor. Büyük bir avantaja sahip. 2-0 önde. Dakika 5 Atilla, dakika 10 Mehmet Sert. Onların golleriyle deplasmanda Elazığ Belediyespor Konya İşitme Engelliler önünde 2-0 üstün. Farkı azaltmak istiyor ev sahibi takım. Şimdi bir şut şansı, bir şut. Defansta kritik bir müdahale, Ahmet'in şutu. Elazığ Belediyespor defansı uzaklaştırmayı başardı bu topu.
Şimdi maçın hakeminin çalan düdüğü, serbest vuruş kararı var. Ev sahibi Konya İşitme Engelliler serbest vuruş kullanacak bu arada. Biraz önceki pozisyon, güzel paslaşmalar. Son olarak Ahmet vuruyor. Çizgi üzerinden çevirmeyi başardılar. Serbest vuruş. Yine Ahmet. Yine sonuç gelmiyor. Bir şut şansı daha. Bu arada maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. İşte tekrar seyredelim, bir elle oynama kararı. Barajdan dönen topta bir elle oynama kararı çıkıyor. Penaltı vuruşu kazanıyor ev sahibi Konya İşitme Engelliler. Topun gerisinde Muhammed. Muhammed geliyor. Muhammed son derece kötü vuruyor. Farkı azaltma şansını kullanamadı ev sahibi takım. İlk yarı sona eriyor. Görüntüler karşılaşmanın ikinci yarısından bir kez daha belirtelim. İlk kez düzenleniyor. İşitme Engelliler Süper Ligi ve konuk takım Elazığ Belediyespor bu karşılaşmadan beraberlikle ayrılsa bile şampiyon olacak. 2-0 öndeler. Büyük bir avantaja sahipler ve 3. gol geldi. 60. dakikada bu kez Melih. Melih'in golü, fark 3'e çıkıyor. En yakın rakipleri İstanbul Sessizler. Onların puanı 51. Farkı azaltma çabaları var. Sonuç gelmedi. İdris'in şutu. Sağ çaprazdan İdris. Kötü bir şut çıkardı. Açısı da daralmıştı zaten. Yine farkı azaltma çabaları ev sahibi takım adına. Penaltı vuruşundan yararlanamayan Muhammed'in şutu dışarı çıkıyor ve karşılaşmayı 3-0 kazanan Elazığ Belediyespor şampiyon oluyor.
Evet, yüzdünüz, sonuna geldiniz. Şampiyonluk kupasını aldınız. Neler söyleyeceksin?
Çok zorlu bir süreçti. Herkesle beraber 8 aydır beraberiz. Bizim bir hedefimiz vardı. Burada hedefimiz şampiyon olmaktı. Hedefimize ulaştık. Çok mutluyuz. Burada Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz'a da desteklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Tüm Elazığ halkına hayırlı olsun diyorum. Bu şampiyonluğu Elazığ halkına hediye ediyoruz.
Arkadaşların konusunda bana tercümanlık yap bakalım o zaman sen de. Kimin görüşlerini alalım? Çağır teker teker.
Kaptanımız var. Kaptanımız var.
Gel. Evet kaptan, tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Bu süreci bize anlatır mı? Şampiyon oldunuz.
22 maçtır diyor. Maçları diyor, hepsini diyor. Puanları diyor kazandık diyor. Belediye başkanımızın hedefi vardı. Yardımcı belediye başkan yardımcısının diyor destekleri vardı diyor. Bizim diyor hedefimiz diyor, puanlarımız diyor. Konya'da kendisi, Konya'da şampiyon olduk diyor.
Şampiyonluğumuzu herkese hayırlı olsun diyor.
Tebrik ederiz. Muhammed Bey, sizi de alalım böyle. Evet, Elazığ Belediyesi olarak şampiyonluk ipini göğüslediniz. Neler hissediyorsunuz?
Elhamdülillah çok zorlu bir mücadeleden sonra bu sevinci yaşadık. Bu sevinci bize getiren öğelerden bir tanesi de Elazığ Belediye Başkanımızdır. Bu şampiyonluğu Elazığ Belediye Başkanı Sayın Mücahit Yanılmaz'a hediye ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet hocam, tebrik ediyoruz. Şampiyonluk ipini göğüslediniz.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Buralara kadar geldiniz. Bu şampiyonluğumuzu çektiniz. Elazığ'a hayırlı olsun. Tüm Türkiye'ye hayırlı olsun. 8 aylık bir emeğin ürününü aldık. Biz de belediye başkanımıza buradan teşekkür ediyoruz. Bu şampiyonluk Elazığ'a hayırlı olsun. İnşallah Avrupa'da daha güzel sonuçlara imza atacağız inşallah.
Evet, ülkemizi Avrupa'da temsil edeceksiniz. Şampiyonlar Ligi'nde temsil edeceksiniz. Oradaki hedef ne olacak?
Orada da şampiyonluğu oynayacağız. Türkiye'yi Danimarka'da en iyi şekilde temsil etmek için elimizden geleni yapacağız.
Öncelikle hoş geldiniz diyor. 1984 yılından beri şampiyonluğumuz yok diyor. İlk defa diyor İşitme Engelliler Süper Ligi şampiyonu olduk diyor. Doğu'da diyor hiç şampiyonluk olmadığı için diyor bir de ilk defa Elazığ İşitme Engelliler başardı bunu diyor.
Biz de onu tebrik ediyoruz verdiği katkılardan dolayı.
Bir de ben de teşekkür ediyorum diyor. Aynı zamanda ben kulübün yöneticisiyim diyor. Belediye başkanımız da hafta içinde randevumuz var diyor. Davetiye katılacağız inşallah onlar da bizim karşılığımızı vereceklerdir diyor.
İnşallah. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz diyor.
Evet Gökhan, şampiyonlukta senin de çok fazla payın var. Neler söyleyeceksin?
Çok mutluyuz. Şu anda hayatımın en mutlu anlarını yaşıyorum. 22 hafta çok çalıştık, çok inandık. Çok büyük mücadelelerden geçtik. Zor bir şampiyonluk oldu. Özellikle bütün takımları ben de tebrik ediyorum. Rakibimizi de İstanbul'da da tebrik ediyorum. Ya adına yakışır bir lig oldu Cem abi. Özellikle Süper Lig. Bir ara 5 puan farka çıkardık, bir ara 2 puan farka çıkardık ama bugün burada işi bitirdik. Ben öncelikle Bu şampiyonluğu bize her zaman yanımızda olan Sayın Belediye Başkanımız Mücahit Bey'e armağan ediyorum ve daha sonra da Elazığ halkıyla paylaşıyoruz. Elazığ Belediyesi İşitme Engelliler Takımı bu sene bir ilklere imza attı. Hem Süper Lig'in ilk şampiyonu oldu hem de Türkiye'yi Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda temsil etmeye hak kazandı. İki mutluluğu birlikte yaşıyoruz. Bize güvenenlere, bize inananlara, bizim sezon başından beri hep söylüyorduk. Sizle de paylaşıyorduk. Bizim bir hayalimiz vardı, bizim bir hedefimiz vardı. Bize inananlara, bize güvenenlere mahcup etmedik, mahcup da olmadık. Çok şükürler olsun ki bugün bu işi burada bitirdik.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, şimdi de golbol milli takımımızın kamp çalışmalarını izleyeceğiz. Ondan sonra tekrar birlikte olacağız.
Golbol görme engelliler için keyifli bir takım oyunu. Ülkemizde 1993 yılında tanıtılmaya başlanan golbol, 2000 yılında federasyonun kurulmasıyla gelişerek yaygınlaştı. Temmuz ayında Litvanya'da düzenlenecek Avrupa Şampiyonası'na katılacak olan bayan ve erkek milli takımlarımızı kamplarında ziyaret ettik.
Amacımız önümüzde Golbol Avrupa Şampiyonası var. Çok önemli bir şampiyona. 2 yılda bir düzenleniyor. Hedefimiz burada başarılı bir derece elde etmek.
Milli takımımızın durumu nedir?
Şu anda golbol milli takımımız dünya sıralamasında, dünyada 70 ülke golbol oynuyor. Aylık başarı sıralamasında 2013 yılından beri ikinci sırada. Yani dünya sıralamasında golbol milli takımımız ikinci sırada. Bu başarısını son yapılan Dünya Oyunları Şampiyonası'nda da gösterdiği için orada da dördüncülük derecesi elde ettik. İnşallah büyük olasılıkla 2016 yılında Rio'da yapılacak Paralimpik oyunlarına katılma hakkı elde etmiş olacağız.
Birçok uluslararası turnuvada şampiyonluğu bulunan erkek milli takımımız 2011 yılında dünya ikincisi oldu. Londra 2012 Paralimpik oyunlarında üçüncülük elde etti. 2013 yılında Golbol Şampiyonası'nda üçüncü oldu.
Federasyonumuz bu spor branşına çok önem veriyor. Ülkemizde golbol liglerimiz mevcut bulunmakta. Birinci lig, ikinci lig, yükselme grubu. Yaklaşık 100 spor kulübümüzden 60'a yakınında golbol bay bayan takımlarımız var. Bu da ilginin ne kadar yoğun olduğunu gösteriyor. Ülkemizde Görme Engelliler Spor Federasyonumuzun yaklaşık 8 branşta yaklaşık 3000 sporcunun 1500'ü golbol branşında faaliyet gösteriyor.
Sporcuları Güney Kore'den 23 madalya ile dönen Federasyon Başkanı Abdullah Çetin gururluydu.
Dünya Oyunları tarihinde Görme Engelliler Spor Federasyonu olarak rekor düzeyde, tam belki hedefimize ulaşamadık ama 23 madalya ile birlikte ülkemize döndük. Dolayısıyla hakikaten bizim açımızdan başarılı bir organizasyon gerçekleşti. 5 tane altın, bunun 23'ün 5'i altın olmak üzere 7 bronz, 11 gümüş, geri kalan da dediğim gibi 5 altın, <laughs> 11 gümüş, geri kalan da bronz madalya olmak üzere toplam 23 madalyayla ülkemize döndük. Planlı bir çalışma neticesinde, kısa ve orta ve uzun vadede yapılan çalışmaların neticesinde geliyor. Özellikle golbolde hakikaten Gökhan İnce bu alanda bir otorite. Bizim ilk başladığımızda ne hakemimiz ne antrenörümüz varken bize kurs veren ülkeleri şu anda geride bıraktık. Yani hem golbolde hem atletizmde hem diğer branşlarda bu uyumlu bir çalışma, Genel Müdürlüğün, Spor Bakanlığı'nın vermiş olduğu destek, okullarımızın katkıları ve sizlerin aracılığıyla görsel medya neticesinde sporun kamuoyunda duyulması, yeni sporcuların ortaya çıkması, rekabetin artması kaliteyi getiriyor.
Federasyon Başkanı görme engelli çocukları olan ailelere tavsiyelerde bulundu.
Spor sayesinde çocukların bağımsız hareketleri gelişiyor, özgüvenleri artıyor, eğitimlerini tamamlıyorlar ve hemen hemen hepsi de ailesinde yük olmaktan çıkıyor. Üretken bir vatandaş durumuna geliyor. Kendi kendilerine yeterli hayatını kendileri idame ettirebiliyor. Onun için ailelere her fırsatta söylediğimiz üzere yine bugün var, yarın kimin ne olacağı belli olmaz. Onun için aile sürekli korumacı yerine mutlaka spora yöneltip eğitimlerini tamamlatıp çocukların kendi kendilerine yeter hale gelmelerini konusunda çaba göstersinler.
Sporcular görenlerin futbolu varsa görmeyenlerin de golbolü var diyor.
Golbol bir kere yaşam tarzı bizim için bu hale geldi. Artık spor hayatımızın her alanında bizimle birlikte olduğundan dolayı hayatımızda önemli bir yer edinmiş durumda. Yani sürekli spor yapar haldeyiz. Burada ben hafta sonları çalışıyorum, nöbet tutuyorum. Ondan sonra hayatımın geri kalanında, yani 5 gününde hafta içi burada antrenmana geliyoruz. Dolayısıyla spor bizimle sürekli halde.
Katkıları neler oldu golbolün sana?
Golbolün katkıları öncelikle hani bağımsız hareketin bu vesileyle çok daha iyi. Bütün ihtiyaçlarımızı çok rahatlıkla görebilir pozisyondayız.
Daha da sosyalim. Hani artık o görme engelli sıfatını aşmış olduğuma inanıyorum. Bu spor yaptığım için de değişik ortamlara girerek kendimi ifade ediyorum. Daha çeşitli sosyal arkadaşlıklar ediniyorum. Bunlar da beni bir hayli mutlu ediyor.
Bayan Golbol milli takımının çalışmalarını Ankara Eryaman Türkiye Olimpiyat Hazırlama Merkezi'nde izledik.
Milli takımımız 2000'li yıllarda ilk defa kurulmuş. 2007'den sonra ben çalıştırmaya başladım. 2016 yılında olimpiyatlara kota aldık. Olimpiyatlara hazırlanıyoruz. Kısa vadeli amacımız da Temmuz ayı içerisinde Litvanya'da yapılacak olan A Ligi, 1. Lig Avrupa Şampiyonası'nda inşallah final oynamak istiyoruz.
Litvanya'daki şampiyonaya hazır olduklarını belirten sporcularımız iddialı.
Biz burada Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyoruz. İyi bir kamp dönemi geçiriyoruz. Hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Hedefimiz Avrupa'da şampiyon olup ondan sonra olimpiyatlarda da şampiyon olup İstiklal Marşımızı okutmak. O yönde de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hem kondisyon olarak hem maç antrenmanları olarak. Mental olarak hazırız. Antrenmanlarda da yani hazırlıklarımız tamamlanma aşamasında. 5-12 Temmuz tarihlerinde Litvanya'da turnuvaya katılmak için son çalışmalarımızı burada devam ediyoruz.
Bir Engelsiz Spor programının daha sonuna geldik. Gelecek günlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.